Merhaba sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün işlem yeteneği zincirinin 5. halkası olan rasyonel sayılarda 4 işlem konusunu göreceğiz arkadaşlar. Peki nedir bu rasyonel sayılar? Önce ona bir bakalım isterseniz. Şimdi arkadaşlarım, rasyonel sayılar A bölü B. Şimdi tanıma çok fazla önem vermeyelim arkadaşlarım. Şimdi rasyonel sayılar dediğimiz olay A bölü B şeklinde yazılacak. A da tam sayı olacak, B de tam sayı olacak. Tamam mı? A bölü B şeklinde yazıyorsam bakın burasının koşulu ne? Tam sayı. Burasının koşulu ne? Tam sayı. A bölü B şeklinde yazabildiğim tüm sayılar rasyonel sayılardır arkadaşlarım. Peki burada dikkat etmem gereken bir husus var. B neye eşit olmayacak? Sıfıra eşit olmayacak. B zaten sıfıra eşit olursa sayı bölü sıfır nedir arkadaşlarım? Tanımsızdır, sonsuzdur. Anlaştık mı? O yüzden B'nin sıfır olmamasına dikkat edeceğiz. Şimdi örneklerimize bir bakalım arkadaşlarım. 2 demiş. Şimdi 2 nedir? 2 bölü 1'dir değil mi arkadaşlarım? 2 bölü 1 2'ye eşittir. Aslında her tam sayının altında gizli bir 1 vardır. 2 bölü 1 şeklinde yazılabilir. 2 bölü 1. Burası da tam sayı, burası da tam sayı. O yüzden 2 nedir arkadaşlarım? Rasyonel bir sayıdır ve Q ile gösterilir bu arada rasyonel sayılar arkadaşlar. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Her doğal sayı bir rasyonel sayıdır. Anlaştık mı? Anlaştık. Eksi 2'ye bakalım. Eksi 2 nedir? Eksi 2 bölü 1'dir arkadaşlar aslında. Bu da nedir? Rasyonel sayıdır. 3'e bakıyorum. 3 nedir? Tam sayı. 4 nedir? Tam sayı. A bölü B şeklinde 3 bölü 4 şeklinde yazmışım. Bu da nedir arkadaşlarım? Rasyonel sayıdır. Eksi 7. Eksi 7 nedir? Tam sayı. 8 nedir? Tam sayı. Eksi 7 bölü 8 şeklinde yazmışım. İkisi de tam sayı. Paydaya bakıyorum 0 değil. Bu da nedir arkadaşlarım? Rasyonel bir sayıdır. 5 bölü 4'e bakıyorum. Bu da tam sayı. Bu da tam sayı. Aynı şekilde nedir arkadaşlarım? Bu da rasyonel bir sayıdır. Diyelim ve hemen ne yapalım arkadaşlarım? Rasyonel sayılarda kesrin genişletilmesini görelim. Rasyonel sayılarda kesirlerde sadeleştirme işlemini arkadaşlarım bir önceki slaytımızda görmüştük. Acaba genişletme nasıl oluyor? Ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlarım bakın bana 1 bölü 4 gibi bir sayı versin. Şimdi biraz sonra arkadaşlarım rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemini göreceğiz. Burada genişletmeyi çok iyi bir şekilde kullanacağız. Şimdi 1 bölü 4 var. Ben bunu arkadaşlarım payı da paydayı da mesela 2 ile çarpıp, tamam mı? 2 bölü 8 elde edebilirim. Aynı şekilde 3 ile çarpıp 3 bölü 12 elde edebilirim. Tamam mı? Payı da paydayı da aynı sayıyla çarpıyorum. Bu 2 bölü 8 de 1 bölü 4'e eşittir. 3 bölü 12 de 1 bölü 4'e eşittir. Peki arkadaşlar bu benim ne işime yarayacak? Bu benim nasıl bir işime yarar arkadaşlarım? Şimdi Burada mesela 1 bölü 4 verilsin. Burada da desin ki bana 3 bölü 12 verilsin arkadaşlarım. Bazen bunları topla der, tamam mı? Toplama işleminde ben bu 1 bölü 4'ü 3 bölü 12 yani paydası 12 olacak şekilde genişletebilirim. O yüzden ne yaparım? Paydayı da 3 ile çarparım. Payı da 3 ile çarparım. Gördüğün gibi ne olur? 3 bölü 12 olur. Anlaştık mı arkadaşlarım? Anlaştık. Peki 3 bölü 4'e bakalım. Bunu mesela hangi sayıyla genişletebiliriz? İstediğimiz sayıyla genişletebiliriz arkadaşlar. Bakın 5 ile genişletebiliriz. Burası ne oldu? 15 oldu. Burası ne oldu? 20 oldu. Şimdi bana 3 bölü 4 artı ne desin mesela? 8 bölü 16 desin. Böyle bir toplama işleminde biraz sonra göreceğiz. Paydaların eşit olmasını isteyeceğiz arkadaşlar. O yüzden ne yapmalıyım? Şu 3 bölü 4'ü şu 16 olacak şekilde genişletmeliyim. Paydayı 4 ile çarpmalıyım. Paydayı 4 ile çarpıyorsam payı da 4 ile çarpacağım. 4 kere 3 12. 12 bölü 16 olur mesela arkadaşlar. 7 bölü 8. İstediğim şekilde genişletebilirim. Bunu da neyle genişleteyim? 7 ile genişleteyim mesela. 7 kere 7 49. Aşağısı nedir? 8 kere 7 56'dır. Şu kesirle şu kesir birbirine eşittir arkadaşlarım. 5 bölü 4. Bunu neyle genişletelim? Mesela bunu da 9 ile genişletelim değil mi? Her iki tarafı ne yapalım? Payı da paydayı da aynı sayıyla çarparım. 9 kere 5 45. 9 kere 4 36'dır ya. Bu kadar basit arkadaşlar. Diyelim ve şimdi ne yapalım? Toplama işlemine bakalım. Acaba rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri nasıl yapıyor? Değerli arkadaşlarım, burada ilk başta az önce söylediğimiz gibi paydaları eşitlememiz gerekiyor. Eğer bana paydası eşit bir şekilde verilmişse 7 bölü 12 artı 3 bölü 12 desin. Paydalarım eşit diye arkadaşım. Hiçbir işlem yapmıyorum. Üstleri topluyorum toplama işlemi verildiği için 10 bölü 12 diye yazıyorum. Mesela bana desin ki 6 bölü 7 eksi 1 bölü 7. Ne yapıyorum arkadaşım? Paydası eşit olduğu için sadece yukarıdakileri işleme sokuyorum. 6'dan 1 çıktı 5. 5 bölü 7. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki paydalar eşit verilmezse nasıl bir işlem yaparız arkadaşlar? Biz onun üzerinde duracağız şimdi. 2 bölü 3, 3 bölü 4. Bakınız arkadaşlarım, paydaları eşitlemeye çalışacağız. Şimdi sen şöyle bir ifade gördün. Burada hiçbir şey bilmiyorsan burayı 4 ile burayı 3 ile çarparsın. Tamam mı? Şu 4'ü buraya alırsın. Bu 3'ü buraya alırsın. Zaten arkadaşlarım bakın. Eğer paydada küçük ifadeler verilmişse bizim ilk başta yapmamız gereken burayı 4 ile burayı 3 ile çarpmaktır. Veya bak paydaya baktın 3 ve 4. Bunun ortak böleni var mı? Değil mi? 3 ve 4'ün ortak böleni yok. O yüzden ne yaparım? Hemen buraya 4 yaparım. Hemen buraya 3 yaparım. Şimdi ne oldu arkadaşım? 4 kere 2 8. 8 bölü 4 kere 3 12 artı 3 kere 3 9. Değil mi? Bak 3'ü bir bununla çarpıyorum, bir bununla çarpıyorum. Yani ben bu 2 bölü 3 kesirini 4 ile genişletiyorum. 3 bölü 4 kesirini 3 ile genişletiyorum. Yaptığım işlem bu. 3'ü 4 ile çarptım 12. 9 8 daha 17. 17 bölü 12 diye yazarım. Değerli arkadaşlarım, bunu daha kısa yoldan, yani daha pratik bir şekilde nasıl yaparım?
Tek tek bunları yazmam. 4 kere 2 8 derim artı 3 kere 3 9 derim. Bak ikisini burada işlem yaparım. 9 artı 8 bölü 12 derim. Eşittir 17 bölü 12 derim. Bunları ayrı ayrı yazmama gerek yok arkadaşım. Şimdi şu ifadeye bakıyorum. Bak burası 5, burası 8. İkisinin de ortak bir böleni yok değil mi? Hemen buraya 8 yazdım, 5'i yazdım. Ne yapacağım şimdi? 9 kere 8 72 eksi 5 kere 1 5 bölü nedir? 40'tır. 5 kere 8 40'tan. 72'den 5'i çıkarttım. Ne oldu? 67 bölü 40 oldu ya, bitti. Şimdi buna bakıyorum arkadaşım. Burası 12, burası 8. Bak burada gördüğün gibi 12 ile 8'in ortak böleni var. 2'ye bölünür, 4'e bölünür. Bu tür durumlarda arkadaşım paydası büyük olanı, tamam mı? Çarparak gideceğim. Arttırarak, katını alarak gideceğim ki en küçük katını bulayım. Normalde okek konusunu görmedik arkadaşlar. Bu 12 ile 8'in okekini almam lazım. Ama onu bilmiyoruz. Sıfırdan başladık. Gidiyoruz. Çok basit, hiç merak etme. Şimdi 12. 12'yi 2 ile çarpayım arkadaşım. Ne oldu? 24 oldu. 24'e bakıyorum. 8'i 3 ile çarptığım zaman 24 elde ederim değil mi? O yüzden ne yapacağım arkadaşlarım? 12'yi 2 ile çarpacağım. 8'i 3 ile çarpacağım. Ya bak büyük sayının 2 katını aldım. 24'te yakaladım. 24'te yakalayamayabilirdim. Bu sefer 3 ile çarpardım. Zaten en fazla 3'e kadar çarparsın arkadaşım. Bu sefer 36 olurdu. 36 mesela şurayı 9 kabul et. 9 kabul ettiğin zaman burayı da 4 ile çarpardın. Anlaştık mı? Şimdi ne oldu? 2 kere 7 14 eksi 3 kere 3 9 bölü 3 kere 8 24. 14'ten 9 çıktı 5. 5 bölü 24'tür bunun sonucu. Şimdi arkadaşlarım paydadaki durumlara bakıyorum. 4, 12. Şimdi 12 4'e bölünür değil mi? Bak çok basit. En güzeli bu. Bu şekilde verildiği zaman çok daha basit. Şuradaki küçük küçük payda büyük paydayı bölüyor. 12'yi 4'e böl 3. O yüzden ne yapayım? Burayı 3 ile çarpayım. Burayı 1 ile çarpayım. Olsun bitsin ya. 12'de eşitleniyor zaten bunlar. 3 kere 1 3. 1 kere 1 5 5. Ne oldu arkadaşım? Paydam 12 oldu. Burası da ne oldu? 8 bölü 12. Burada ne yapabilirim? Sadeleştirme yapabilirim. 8'i 4'e böl 2. 12'yi 4'e böl 3. Ne oldu cevabım o zaman? 2 bölü 3 oldu. Umarım anlaşmışızdır arkadaşlarım. Sorularda çok çok daha iyi kavrayacağız bu olayları. Şimdi ne yapalım? Sorularımıza bakalım. Bakıyorum arkadaşlarım paydaya. 4, 2, 2. <clears throat> Bakın burada gördüğünüz gibi 2 4'ü bölüyor değil mi? O yüzden ne olur? 4'te eşlenir. 2'yi 2 ile çarptığım zaman 4 olur. Buralar 1, buralar 1. Hemen bak 1 ile 1'i çarptım 1 artı 2 ile 1'i çarptım 2 artı 1 ile 5'i çarptım 5 bölü ortak paydam nedir? 4'tür. 2 1 daha 3 5 daha 8. Ne oldu arkadaşım? 8 bölü 4 oldu. 8'i 4'e böldüğüm zaman da ne buldum? 2'yi buldum arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. 4 bölü 3, 1 bölü 2, 1 bölü 6. Paydaya bakıyorum. 6. Şimdi 2 ne yapar? 6'yı böler. 3 ne yapar? 6'yı böler. Demek ki neymiş? 6 da eşitlenecekmiş. 3'ü hangi sayıyla çarparsam 6 olur? 2. 2'yi hangi sayıyla çarparsam 6 olur? 3. 6'yı zaten 1 ile çarptığım zaman yani çarpmama gerek yok. 2 kere 4 nedir? 8'dir. Buradaki eksiği unutmuyorsun. 3 kere 1 nedir? 3'tür. Burada nedir? 1 ile 1'i çarptım 1. Bölü ne oldu ortak paydam? 6. 8'den 3 çıktı 5. 1 daha 6. 6 bölü 6. 6'yı 6'ya böldüğüm zaman ne olur? 1 olur değerli arkadaşlarım.
Peki. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki tane parantez verilmiş değil mi? Birinci halkamızda görmüştük. İlk başta parantezlere yoğunlaşacaktık. Şimdi birinci parantezimde ne var? 3 var, 5 var paydada. İkinci parantezimde ne var? 3 var, 5 var. Sakın şöyle yapma. 3'ün altına 5 yazıp 5'in altına 3 yazayım, işlem yapayım diye yapma. Önce parantezlere bak. Parantezde payda eşitlikleri varsa iki parantezinde de bak. Burası birinci parantez, burası ikinci parantez. İlk parantezimde paydalar 3 ve 5, ikincide de 3 ve 5. Bunu ne yap biliyor musun arkadaşlarım? Şu artıyı içeri dağıtıp çıkart. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu şekilde açık bir şekilde yazalım. 2 bölü 3 eksi 1 bölü 5. Bunu parantez dışına nasıl çıkartırım? Artıyla 1 bölü 3 çarptım. 1 bölü 3. Artıyla eksinin çarpımı nedir? Eksidir. 4 bölü 5. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Burada paydaları eşit ifadeler var. Eksi 1 bölü 5 var. Eksi 4 bölü 5 var. Paydalar eşitse ne yapıyorum? Üstleri işleme sokuyorum. Eksi 1, eksi 4 daha ne oldu? Eksi 5 bölü 5 oldu. Şimdi arkadaşlarım şuna bakalım. Burada ne var? 2 bölü 3 var. 1 bölü 3 var değil mi? Paydalar eşit, toplama işlemi yapacağım. 2 ile 1'i topla. 3. Ortak paydayı getir yaz. 3 bölü 3 eksi 5 bölü 5. 3 bölü 3 nedir? 1'dir. Eksi 5 bölü 5 nedir? Eksi 1'dir. 1'den 1'i çıkarttım. Ne buldum cevabı? 0 buldum arkadaşlarım. Peki bana bir tam sayıyla rasyonel sayının toplamını sorarsa. Şimdi normalde burada bunun altında bir 1 vardır. Buraya 4 yazarım. Buraya bir 1 yazarım değil mi arkadaşım? 4'ü 1 ile çarparım. 1'i 3 ile çarparım. Toplarım. Ortak paydayı yazarım vesaire vesaire. Ama bak bunlara hiç gerek yok. Kısa bir yol var. Bununla bunu çarpacağım. Bunu toplayacağım. Ya bu kadar. 4 kere 1 4. 3'ü topla 7. 7 bölü 4. Hemen şuna bakalım. 5 kere 2 10. Bak bu sefer burada dikkat et. 10 ile eksi 8'i toplayacağım. Tamam mı? 10 artı eksi 8. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi yani. 10 eksi 8 oldu bu aslında. 2 oldu. 5 kere 2 10. 10 ile eksi 8 topla nedir? 2'dir. Paydayı getir yaz. 2 bölü 5 işte bu kadar. 5 kere 2 10. Burada ne var? Eksi var bak dikkatli ol buna. 5 kere 2 10. Bu sefer ne yapacağım? 8'i çıkartacağım. 10'dan 8 çıktı. 2. 2 bölü 5 ya oldu bitti. Bak burada ne var? Eksi eksi 8 var. 5 kere 2 10 değil mi? 10 eksi eksi 8 değil mi arkadaşım? Yapacağım işlem bu. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Aslında bu ne oldu? 10 artı 8 18 oldu. Şuradaki eksilere çok dikkat et. Dikkat edersen çok rahat bir şekilde yaparsın. 5 kere 2 10. Eksi eksi 8 ne oldu arkadaşım? 18. 18 bölü 5 oldu bu da.
Bu şekilde bir ifade verdiği zaman gördüğün gibi bak burada 1 tam 3 bölü 4 şeklinde bir ifade var. Bu nedir aslında biliyor musun? Şurada artı var gibidir. Aynı bir önceki konumuzda gördüğümüz gibi. Burayı artı gibi düşüneceksin ve işlemini yapacaksın. 4 kere 1 4, 3 daha 7 bölü 4. 5 kere 2 10, 1 daha 11 bölü 5. Şurada arkadaşım artı varmış gibi değerlendireceksin. 5 kere 2 10, 8 daha 18 bölü 5. 5 kere 3 15, 7 daha 22 bölü 5. İşte bu kadar. Bitti. Pekala arkadaşlar. Şimdi şu sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Ne yapacağım arkadaşım? Bununla bunu çarpacağım. Bunu toplayacağım. Ya 4 kere 5 20, 3 daha 23 bölü 4'müş cevabımız. Peki şuna bakalım. 2, 1 daha 3 değil mi? Önce tam kısımları toplayın. Burada 2 var, burada 1 var. Topladım 3. Ne oldu şimdi? 3 artı 1 bölü 9 oldu. 9 kere 3 27, 1 daha 28. 28 bölü 9'muş cevaplarım arkadaşlarım. Şimdi bakıyorum arkadaşım ne demiştik? Parantezin içine yoğunlaşacaktık. Parantezin içine yoğunlaştım bakın. Burada 5 var, burada 9 var. Burada 5 var, burada 9 var. Bunu parantez içine ayrı ayrı yapıp işlem yapma sakın. Ne yapalım? Şu parantezi dağıtalım. Ortak paydalar zaten çıkacak burada bak. 3 bölü 5 eksi 2 bölü 9'u yazdım. Eksiyi bununla çarptım ne oldu? Eksi 7 bölü 9 oldu. Eksiyi bununla çarptım ne oldu? Eksi ile eksi 2 bölü 5'in çarpımı artı 2 bölü 5 oldu ya. Bak şimdi çok daha kolay çözüyorum bunu. Şimdi şu ifadeye baktığın zaman nedir? Paydalar eşit, üstleri işleme sokacağım. Eksi 2 eksi 7 daha nedir? Eksi 9 bölü 9'dur. Şimdi şuna bak. 3 bölü 5 ile 2 bölü 5'e bak. Paydalar eşit, üstleri ne yapayım? İşleme sokayım. 3, 2 daha 5. Artı nedir? 5 bölü 5'tir ya. Eksi 9'u 9'a böl nedir? Eksi 1'dir. 5'i 5'e böl nedir? 1'dir. Bununla bunu topladığım zaman cevabım ne olur? 0 olur değerli arkadaşlar. Pekala. Çarpma ve bölme işlemi nasıl oluyor? Değerli arkadaşlarım, çarpma ve bölme işleminde payda eşitlemesi falan yapmıyoruz. Genelde bunu karıştırıyorsunuz. Direkt çarpıyorum ya. Bununla bunu çarpıyorum, bununla bunu çarpıyorum. Tamam mı? Nedir bu? Bak 9 çarpı 5 bölü 15 çarpı 3'tür. Yani payı kendi arasında çarpıyorum, paydayı kendi arasında çarpıyorum. Şimdi arkadaşlarım bunu bu hale getirdim ya. Ne yapmam lazım? Sadeleştirme yapmam lazım. 3'ü 3'e bölerim 1, 9'u 3'e bölerim 3, 5'i 5'e bölerim 1, 15'i 5'e bölerim 3. 3 ile 1'i çarptım 3. Hatta şurada da sadeleştirme yapabiliriz bakın. Şu 3'ü direkt yazmayalım. 3'ü 3'ü bölerim 1, 3'ü 3'e bölerim 1. Ne oldu arkadaşlarım? 1 bölü 1'den 1 oldu cevap. Şimdi bu işlemi yaptık. Peki bunu daha kısa hale nasıl getirebiliriz diye sorarsanız arkadaşlarım eğer. Şimdi burada bununla bunu çarpıp bununla bunu çarpacağım ya. Çarpmadan önce sadeleştirme yaparsam daha kolay olur arkadaşlar. Bununla bunu sadeleştirebilirim bakın. Yine burada kesir olduğu için 9 ile 15 sadeleştirebilirim. Anlaştık mı?
O zaman ne yapalım? 3'ü 3'e bölelim 1, 9'u 3'e bölerim 3. Bak 3 ile de 15 sadeleşir değil mi? 3'ü 3'e bölerim 1, 15'i 3'e bölerim 5. 5 ile de şimdi 5 sadeleşir. 5'i 5'e böldüm 1, 5'i 5'e böldüm 1. Ne oldu o zaman? 1 bölü 1'den 1 oldu. Bak böyle daha kolay. Şimdi bakıyorum sadeleştirebileceğim yerlere. 3 ile 3 var. 3'ü 3'e böldüm 1, 3'ü 3'e böldüm 1, 2'yi 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2. Bu da ne oldu? 1 ile 1'i çarptım 1, 1 ile 2'yi çarptım 1 bölü 2 oldu. Şimdi bakıyorum sadeleştirme var mı? 1 ile 4 arasında yok. 5 ile 12 arasında da yok. 5 ile 4 arasında yok. 1 ile 12 arasında yok. Bunları ne yapacağım? Direkt çarpacağım arkadaşım. 1 ile 5 çarptım 5. 4 ile 12'yi çarptım. 48 buldum. Peki bölme işlemini nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi bölme işleminde ufak bir detayımız var arkadaşlarım. Çarpmayı ne yapıyorduk? Direkt çarpıyorduk. Bölme işleminde ne yapıyorum biliyor musun? Birinciyi aynen yazıyorum. 9 bölü 15. İkinciyi takla attırıp çarpıyorum ya, bu kadar. 3 bölü 5 ile çarpıyorum. Bitti. Şimdi ne yapabilirim? Sadeleştirme yapabilirim. 3'ü 3'e böl 1, 15 3'e böl 5. Şimdi ne oldu? Başka bir sadeleştirme var mı? Yok. Buradan oldu 9 çarpı 1 oldu 9. Buradan oldu 5 kere 5 25. Olay bu kadar basit. Ne yapıyordum? Birinciyi aynen yazıyordum. 2 bölü 3'ü aynen yazıyordum. Çarpı. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. 3 bölü 4 ya. 4 bölü 3 ile çarpıyorum. Bu kadar. Bakıyorum sadeleştirme var mı? Yok. 4 kere 2 8, 3 kere 3 9. Ne yapıyordum arkadaşlarım? Birinciyi aynen yazıyordum. 1 bölü 4 çarpı. İkinciyi ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. 12 bölü 5. Burada sadeleştirme var mı? Var. 4 4'e bölünür 1. 12 4'e bölünür 3 kere 1 3. 5 kere 1 5. Demek ki cevabım neymiş arkadaşım? 3 bölü 5'miş. Bu kadar basit. Şimdi sorumuza bakalım. 1 bölü 27 3 bölü 8 demiş. Sadeleştirme var mı? Var. 27 ile 3 arasında var. 3 3'e bölünür 1. 27 3'e bölünür 9. Eşittir. 1 kere 1 1. 9 kere 8 72. Cevabım neymiş? 1 bölü 72'ymiş. İşte bu kadar basit arkadaşlar ya. Hiç kafayı yok. Şu sorumuza baktığımız zaman bölme işlemi. Ne yapıyorum? Bunu aynen yazıyorum. 5 bölü 1 diye. Bunu ne yapıyorum arkadaşım? Ters çevirip çarpıyorum. 9 bölü 5. 9 kere 5 nedir? 9 bölü 1 pardon. 9 kere 5 nedir? 45. 1 kere 1 nedir? 1. 45'i 1'e böldüğüm zaman ne elde ederim? 45 elde ederim. Bu işleme baktığım zaman ne yapayım arkadaşım? Bununla bunu çarpıp bunu topluyordum değil mi? 3 kere 2 6, 5 daha 11 bölü 3 bölü. Bu nedir? 6 kere 1 6, 5 daha 11 bölü 6. Ne yapıyorum? Bunu aynen yazıyorum. 11 bölü 3 diye. Bunu ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. 6 bölü 11 diye çarpıyorum. Anlaştık mı? Bak 11'ler sadeleşir. 3'e böl 1, 6'yı 3'e böl 2, 2 çarpı 1 2, 1 kere 1 1, 2'yi 1'e böl 2. Peki rasyonel sayıların üssünü nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Üs alma işlemini ikinci halkamızda görmüştük. Ne yapıyorduk? Şuradaki ifadeyi şuradaki kadar yazıp çarpıyorduk. Bu bana ne diyor? 1 bölü 3 diyor. 2 defa yaz çarpıyor ya bu kadar. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3.
1 kere 1 1, 3 kere 3 9. Bitti işte. Eksi 1 bölü 3'ün küpü. Ne yapıyorum arkadaşım? Eksi 1 bölü 3'ü 3 kere yazıp çarpıyorum. Eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 3. Şimdi eksi ile eksi 1'i çarptım artı 1, artı ile eksiyi çarptım ne oldu? Eksi 1 oldu. Bölü 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Demek ki neymiş? Eksi 1 bölü 27'ymiş. 3 bölü 4'ün 4. kuvveti. Ne yapıyorum? 3 bölü 4'ü 4 kere yazıp çarpıyorum. 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 4 ya bu kadar. 3 kere 3 9, 27, 3 ile çarpı 81 bölü 4 kere 4 16. Burası da 16. 16'yı 16 ile çarptığın zaman 256 bulursun. İşte arkadaşlar bu işte bu kadar basit. Peki negatif üstte nasıl bir şeyler yapabilirim? Bunlar bak burada dikkat ederseniz hep pozitif üstü değil mi? Buralar hep pozitifti. Negatif üssü nasıldır? Rasyonel sayıların negatif üssünü inceleyelim şimdi. Ne yapıyorum arkadaşım burada? Bu sefer negatif üs adama takla attırır. Bak bunu aklında tut, tamam mı? Negatif üs adama takla attırır diye kodla bunu. Takla atmak demek ne demek? Payla paydanın yeri değişmesi demek. Şimdi bak ben burada ne yapıyorum biliyor musun? 1 bölü 3 ya, 1 bölü 3'ün eksi 1. kuvveti. Şunu taklattırıyorum. 3 bölü 1 diyorum. 3 bölü 1'in 1. kuvveti diyorum ya. Bak buradaki eksiği bu şekilde kaybettiriyorum. Tamam mı? Negatif 3'te adama takla attırıp kendini pozitife getiriyor. Yani bu 1 bölü 3'ün eksi 1. kuvveti neymiş? Bunu taklattırdım. 3 bölü 1'in 1. kuvvetiymiş. Buradaki eksiği bak kurtardım böyle. Şimdi burada ne yapacağım arkadaşım? Eksi 3 var. Negatif bir 3 var. Bunu ne yapacağım? Taklattıracağım. Eksi 1 bölü 3'ü taklattırdığım zaman ne olur? Eksi 3 bölü 1 olur. Bunun ne oldu şimdi? Eksi kayboldu. Üçüncü kuvvet oldu. Bitti. Eksi 3 bölü 1 nedir zaten? Eksi 3'tür. Eksi 3'ün 3. kuvveti arkadaşım. Bu da nedir? Eksi 27'dir. Şimdi 2 üzeri eksi 1. Hocam bunu nasıl taklattıracağız? Şimdi sevgili arkadaşım bak 2 nedir zaten? 2 bölü 1'dir değil mi? 2 bölü 1'in eksi 1. kuvveti diyor yani bana. Bunu nasıl taklattıracağım? Payla paydanın yerini değiştireceğim. Ne oldu? 1 bölü 2'nin birinci kuvveti oldu ya. O da neye eşit? 1 bölü 2'ye eşit. Yani 2 üzeri eksi 1 neymiş? 1 bölü 2'ye eşitmiş. Nasıl yaptım bunu? Payda da 1 vardı. 2 bölü 1 diye yazdım. Taklattırdım. Aynı şekilde 3 bölü 4'ün eksi 4. Bakıyorum. Üst nedir? Negatif kuvvet. O yüzden ne yapacağım? Bunu taklattıracağım. 4 bölü 3 diye yazacağım. Buradaki eksi ne olacak? Kurtulacak. 4 bölü 3'ün 4. kuvveti olacak arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım bu sorumuza bakalım şimdi. Ne yapıyorum? 3 kere 2 6, 5 daha 11. 11 bölü 3 çarpı. Şimdi bak 2 4'ü bölüyor ya. Hemen burayı ne yapayım? 2 ile eşleyeyim. Burayı 1 ile eşleyeyim. Ne oldu? 4'e eşlenmiş oldu. 2 kere 1 2. 1 kere 1 1. Çıkart 1. 1 bölü ne oldu? 4 oldu. Doğru mu? Doğru. Bakıyorum sadeleştirme var mı? Yok. 11'i 1 ile çarptım. 11. 4'ü 3 ile çarptım. 12. Cevabım neymiş? 11 bölü 12'ymiş arkadaşlar. Bu soruma baktığım zaman burada bir çarpma işlemi var. Burada bir toplama işlemi var. Çarpma işleminin toplama işlemine göre önceliği var değil mi? Önce çarpmadan başlayacağım. Bakıyorum burada sadeleştirme var mı? Bak 7 7'ye böl 1, 21 7'ye böl 3, 2'yi 2'ye böl 1, 8'i 2'ye böl 4. Bu işlem ne oldu arkadaşım? 1 ile 3 çarp 3 bölü 1 ile 4'ü çarp 4. 3 bölü 4 artı 5 bölü 4 oldu. Bakıyorum paydalarım eşit mi eşit? O yüzden ne yapayım? Payları direkt işleme sokayım. 5 3 daha 8, 8'i 4'e böl cevap 12 olur.
Hemen şu işlemimize baktığımız zaman arkadaşlar burada yine çarpma var, bölme var. Bak burada bir çarpma var, burada bir bölme var değil mi? Önce bunları yapacağım. Çarpma ve bölmeyi yapacağım. Çarpmadan başlayayım. 5 var, 25 var. Hemen ne olur? Sadeleştir. 5'i 5'e böl 1, 25'i 5'e böl 5. 4 var, 6 var. 4'ü 2'ye böl 2, 6'yı 2'ye böl nedir? 3'tür. Eksi ile eksinin çarpımı bak ikisi de eksi ya artıdır zaten arkadaşım. 1 ile 2'yi çarptım 2, 3 ile 5'i çarptım 15. 2 bölü 15'miş. Şimdi şu işleme bakalım. 2 bölü 3 bölü eksi 5. 2 bölü 3'ü aynen yazıyordum. Eksi 5 burası eksi 5 bölü 1 ya. Ters çevirip çarpıyordum ya. Ne oldu o da? Eksi 1 bölü 5 oldu. Ne oldu? 2 ile eksi 1'i çarp. Eksi 2, 5 ile 3'ü çarp 15. Demek ki neymiş? Eksi 2 bölü 15'miş burası da. Peki bu işlemin sonucu ne olur? 2'den 2 çıktı 0. 0 bölü 15'ten cevabım ne olur arkadaşım? 0 olur. Burada ne görüyorsun arkadaşım? 2 eksi 5 bölü. Ne yapayım burada? En alttan başlayayım, tamam mı? Şu işlemi yapayım. 3 kere 3 9. 9'dan 4 çıktı 5. 5 bölü 3. Şimdi işlemim ne hale geldi? 2 eksi 5 bölü 5 bölü 3 oldu değil mi? Bak 3 kere 3 9. 9'dan 4 çıktı 5. 5 bölü 3. Şimdi bu sana ne diyor biliyor musun arkadaşım? 5 diyor bölü 5 bölü 3. Yani sana şunu diyor. 5 bölü 5 bölü 3 diyor. Bunu nasıl yaparım? Bunu aynen yazarım. 5'i aynen yazarım. Bunu ne yaparım? Ters çevirip çarparım ya. 3 bölü 5 diye çarparım. 5'i 5'e böl 1. 5'i 5'e böl 1. 3 kere 1 3. 3 bölü 1'den 3 oldu. Demek ki şu işlemin sonucu neymiş? 3'müş. Ne oldu şimdi arkadaşım? 2 eksi 3 oldu ya. 2'den 3'ü çıkar. Al sana eksi 1. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Hemen ne yapayım arkadaşım? Payı bulayım. 4 kere 2 8. 8'den 3 çıktı 5. 5 bölü 4. Bak payı buldum. Paydayı nasıl bulurum? 3'e 4'e bakıyorum. Ortak böleni yok. Hemen buraya 4 yazarım. Buraya 3 yazarım. 4 kere 1 4 eksi 3 kere 1 3 bölü 12. Yani ne oldu? 4'ten 3 çıktı 1. 1 bölü 12 oldu. Bana şimdi şu işlemi soruyor değil mi arkadaşım? Bunu ne yapıyordum bölme işleminde? İlk terimi aynen yazıyordum. 5 bölü 4'ü aynen yazdım. 1 bölü 12'yi ters çevirip çarpıyordum. 12 bölü 1. Bakıyorum şimdi sadeleştirme var mı? 4 ile 12 arasında var değil mi? 4'ü 4'e böl 1. 12'yi 4'e böl 3 ya. 3 kere 5 nedir? 15. 15 bölü 1. Al sana cevabım nedir? 15'tir sevgili arkadaşım. Hemen diğer sorumuza bakalım. Şimdi ne yapayım arkadaşlarım? Parantezin içine yoğunlaşayım. 4 kere 1 4. 1 çıktı 3 bölü 4. Çok güzel. Çarpı. 5 kere 1 5. 1 çıktı. Burası ne oldu? 4 bölü 5 oldu çarpı. 3 kere 1 3. 2 daha 5 bölü 3 oldu mu? Oldu. Hepsi de çarpma işlemi değil mi arkadaşlar? Şimdi neye yoğunlaşmam lazım? Sadeleştirme var mı? 4'lere bakıyorum gitti. 5'lere bakıyorum gitti. 3'lere bakıyorum gitti. Ne oldu? 1 bölü 1 oldu. Al sana o zaman cevabım ne oldu sevgili arkadaşım? Cevabım 1 olmuş oldu. Hemen şu işleme bakalım arkadaşım. Burada ne yapıyorum? Bak paya bir yoğunlaşayım. Payın içinde ne var? Bir tane parantez var. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Burayı 4 ile burayı 3 ile değil mi? 4 kere 1 4. 3 kere 1 3. Çıkarttım ne oldu? 1 bölü 12 oldu. Şimdi yukarıdaki işlemim ne oldu arkadaşım? 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 12 oldu değil mi? 3'ü 3'e böldüm 1. 12'yi 3'e böldüm 4. 1 ile 1'i çarptım 1. 4 ile 2'yi çarptım 8. Demek ki payım neymiş arkadaşım? 1 bölü 8'miş. Hemen şimdi şu işleme bakıyorum. Parantezin içinin bölmeye önceliği vardı değil mi? 3 ile 2 ile ne yapayım arkadaşım? Payda işlemesi yapayım. 3 kere 1 3, 2 kere 1 2 ne oldu? 5 bölü 6 oldu. 5 bölü 6 bölü 5 bölü 3 oldu mu? Oldu. Bak paydayı yapıyorum şu an.
Ne yapıyordum? Birinci terimimi aynen yazıyordum. İkinciyi ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum ya. 3 bölü 5. 5'ler gitti. Bak çarpma işlemi 3'ü 3'e böl 1, 6'yı 3'e böl 2. O yüzden ne oldu arkadaşım? 1 bölü 2 oldu. Demek ki burası da neymiş? 1 bölü 2'ymiş. Burada bir bölme işlemim var değil mi? 1 bölü 8'i aynen yazacağım. Bu 1 bölü 2'yi ne yapacağım? Ters çevirip çarpacağım ya, bitti. 2 bölü 1 diye. Sadeleştirme var mı? Var. 2'yi 2'ye böldüm 1. 8'i 2'ye böldüm 4. 1 ile 1'i çarptım 1. 4 ile 1'i çarptım ne oldu? 4. 1 bölü 4 oldu arkadaşlar cevap. Aynı şekilde arkadaşlarım bakın. Burada ne var? Eksi artı eksi artı eksi. Şimdi paydalara baktığım zaman birinci parantezde 19, 13, 12 var. İkinci paranteze bakıyorum 19, 13, 12 var. O yüzden ne yapayım arkadaşım? Parantez dışına çıkartarak çözeyim. Anlaştık mı? Şimdi şunu aynen bir yazayım arkadaşlar görmeniz açısından. 20 bölü 19 eksi 19 bölü 13 artı 11 bölü 12 diye yazdım. Pekala arkadaşlarım, şu eksiyi dağıtıyorum bakın. Eksi 11 bölü 19 oldu. Bu eksiyi dağıttım. Eksi 7 bölü 13 oldu. Bu eksiyi dağıttım. Eksi ile eksinin çarpımı neydi? Artıydı. Artı 1 bölü 12 oldu. Şimdi paydaları eşit olanlara bakıyorum. 20 bölü 19 eksi 1 bölü 19. Hemen ne yapayım? İşleme sokayım. 20'den 1 çıktı. 19. 19 bölü 19 oldu burası. Harika, bak şunlar gitti. Şimdi 13'lere bakıyorum. Eksi 19 bölü 13 eksi 7 bölü 13. Ne yapayım? Eksi 19 eksi 7 daha eksi 26 bölü ne oldu? 13 oldu. Bunlar da gitti. Bak ne kadar kolaylaştı işlemim. 11 bölü 12 var. Artı 1 bölü 12 var. Hemen ne yapayım? İşleme sokayım. 11 1 daha 12. 12 bölü 12 oldu. Bakın arkadaşlar, bunu bu şekilde payda işlemeye çalışıp ayrı ayrı yapmaya çalıştığınız zaman işin işinden çıkamazsınız değerli arkadaşlarım. Bunu ne yapmamız lazım? Parantezin dışına çıkarmamız lazım. Şimdi 19 bölü 19 nedir? 1'dir. Eksi 26 bölü 13 nedir? Eksi 2'dir. 12 bölü 12 nedir? Artı 1'dir değil mi? 1 1 daha 2. 2'den 2 çıktı. Cevabım ne oldu arkadaşım? Tabii ki 0 oldu. Neyi nerede yapacağımızı bilirsek arkadaşlar matematik çok çok basit. Şimdi şu soruma bakalım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış? 3 bölü 2'yi 3'e bölmüş. Şuradaki benim referansımdır arkadaşlar. Bunlar sana neyi neye böldüğünü aslında belirtir. 3 bölü 2'yi 3'e bölmüş değil mi? Hemen ne yapayım o zaman? 3 bölü 2'yi 3'e böleyim. Bu nedir? 3 bölü 1'dir aslında. Ne yapıyordum? Birinci terimi aynen yazıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum ya. Burada sadeleştirme var mı? Var. 3'ü 3'e böl 1, 3'ü 3'e böl 1. 1 ile 1'i çarp 1, 2 ile 1'i çarp 1 bölü 2. Bak şurayı ne buldum ben? 1 bölü 2 buldum. Şimdi şuraya bakayım. Bu ne yapmış? 2'yi 2 bölü 3'e bölmüş. 2 bölü 2 bölü 3 aslında. Bu değil mi arkadaşım? Ne yapıyordum? Birinci terimimi aynen yazıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Paydalar gitti mi? Gitti. Sadeleştirme yaptım. 3 ile 1'i çarptım 3. 2 ile 1'i çarptım 1. 3 bölü 1'den 3 oldu. Şuranın cevabı da neymiş arkadaşım? 3 müymüş? Şimdi ne yapacağım? 1 bölü 2'den 3'ü çıkart diyor bana değil mi? 1 bölü 2 eksi 3. Ne yapıyordum? Bununla bunu çarpıp bundan çıkartıyordum. 2 kere 3 6. 1'den 6'yı çıkar ne oldu? Eksi 5 bölü 2 oldu değerli arkadaşlar. Hemen şu sorumuza bakalım. Burada nedir? Bir negatif kuvvet var. Negatif kuvvet ne yapıyordu? Adama ters takla attırıyordu. O zaman ne yapacağım? Eksi 1 bölü 3'ü ne yapacağım? Takla attıracağım.
Ne olur o zaman o da eksi 3 bölü 1 olur değil mi? Şununla şunu takla attırdım. Eksi 3 bölü 1'in birinci kuvveti olmuş oldu yani. O da nedir zaten? Eksi 3'tür. Doğru mu arkadaşım? Şu içerisi neymiş? Eksi 3 müymüş? Bana şimdi diyor ki eksi 3'ün karesini al diyor ya. Eksi 3'ün karesini aldığım zaman ne demektir? Eksi 3 ile eksi 3'ü çarp demektir. Eksi 3 ile eksi'yi çarptım. Eksi ile eksi'yi çarptım. Artı 3 ile de 3 çarptım. Ne oldu cevabım? 9 oldu. Yine arkadaşlarım negatif kuvvetle ilgili bir soru. Negatif kuvvet ne yapıyordu? İnsana, adama ters taklattırıyordu. 2 bölü 3 değil de 3 bölü 2'nin birinci kuvveti. Tüm sayıların birinci kuvveti kendisine eşit olduğu zaman arkadaşlar bu şekilde bir ifade verdiği zaman direkt 3 bölü 2 yazabilirsin eksi 1'de. Bu nedir arkadaşlarım? 2 bölü 1'in değil mi? 2 bölü 1'in eksi birinci kuvveti ters taklattırıp yaz 1 bölü 2. Şimdi ne oldu? Paydalarım eşit zaten. Payları topluyorum. 4 bölü 2'den 4'ü 2'ye böl. Cevabım ne oldu arkadaşım? 2 olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Bu soruma bakıyorum yine negatif kuvvetle ilgili. Ne yapıyor bu? Ters takla arttırıyor. Yani bu nedir? 2 bölü 3'ün karesidir aslında değil mi? Bak eksi burada kayboluyor. Artı yine nedir arkadaşım? 4 bölü 9'un birinci kuvvetidir. Birinci kuvveti artık yazmaya gerek yok. 2 bölü 3'ün karesi. 2 bölü 3'ün karesi ne demek ne demek? 2 bölü 3'te 2 bölü 3 2 defa yaz çarp demek. Bu nedir zaten? 4 bölü 9'dur değil mi arkadaşım bak. Buraya yazdım. 4 bölü 9 artı bu nedir? 4 bölü 9. Paydalarım eşit mi eşit? Payları işleme sokuyorum. 8 bölü 9 buldum sevgili arkadaşlar. Peki bunu dedikten sonra diğer sorumuza bakalım. Bana demiş ki A'nın eksi birinci kuvveti eksi B'nin eksi ikinci kuvveti. A dediğimde 1 bölü 4. Hemen ne yapayım o zaman? 1 bölü 4'ün eksi birinci kuvveti eksi B dediğimde 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin eksi ikinci kuvvetini soruyor bana. 4 bölü 1'in birinci kuvveti yani 4 demektir. 1 bölü 2'nin eksi ikinci kuvveti demek ne demektir? Takla attırdım. 2 bölü 1'in ikinci kuvvetidir. 2 bölü 1'in ikinci kuvveti demek ne demek? 2 kere 2'den 4 demek. Burası da neymiş? 4'müş arkadaşlar. 4 eksi 4 ne yapar? Bana 0'ı verir sevgili arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizin ödeviniz arkadaşlar şunu aklınızda tutmanız. Negatif üs adama takla attırır. Negatif olduğu zaman payla paydanın yeri değişir. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.